Merhaba arkadaşlar. Şimdi Zeynep'e söylemem gereken bir şey var. Arkadaşlar merhaba der misin?
Merhaba.
Zeynep, hani senin çok istediğin bir tane Labubu oyuncağı vardı ya.
Evet.
Yani ben onu Melih'e hediye aldım, biliyor musun? Ne oldu? Ne oldu kızım? Üzüldün mü? Zeynep, cevap versene. Zeynep, şaka yaptım. Gerçek değil, şaka yaptım. Allah.
Kışkırtma videosu çekti sana.
Sana kışkırtma çektim. Tamam ağlama, gerçek değil.
Az kaldı kaybediyorduk Metin'i ya. Biraz daha gecikseydik yerimiz sana kalacakmış.
Tamam, kışkırtma çektim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Görüşürüz, hoşça kalın. Zeynep'i sakinleştireyim şimdi.
Ya ben sana.